Fithol'de çizdiğimiz bir çekmece dolabımız. Üst tarafında radüsleri olan, şu arkasına bir safir meşe parçamız gelecek. Burada çekmecelerimiz var. Bunları frezede J kulplarını açtık. Gövdesi ve kapakları hepsi MDF lam, ofis gri ve safir meşe. Şimdi burada çok önemli bir detay var. Çekmecenin kasasının ön tarafını biraz yakından alalım. Çekmecenin kasasının ön tarafına bir delik deliyoruz. Kapağın arkasına da bir iz noktalama, markalama yaptırıyoruz. Şu anda bu çekmece herhangi bir şekilde daha önceden vidası takılmadı, herhangi bir kontrol yapılmadı. Üçlük vidayı kasanın önünden dışarıya çıkartıyorum. Buradan çıkan vida uçlarını çekmece kapağının arkasındaki izlere getirdim. Şu şekilde sıktım. Aynı şekilde bunu da sıktım. Altlardan, yandan, üstten ne kadar değer verdiysek o değerlerde boşlukları kendi verir. En bela işlerden biridir çekmece başlığı takmak. Ben şahsen çok keyif almam takarken ama Fithol'le bu versiyon 2'nin başında getirdiğimiz vidayı kasanın önünden çıkıp kapağın arkasına ufak bir markalamayla yaptığımız bu geliştirme de sektör için gerçekten çok önemli oldu. Çekmece başlığı takmak artık stajyerlere, çıraklara bile rahatlıkla yaptırılabilecek bir hale geldi.